2 013 kırkbir azaB. Herkese saygılar. Son Records. Yalandan sevmeler karşısında ben yazıyorum. Elimden geldiği kadar seni istiyorum. Mevsimim hep kış oluyor, soğuk senin ellerin gibi. Gözyaşlarım yere düşünce bir alev gibi oluyor. Zaman, evet bu zaman karşında ağlayan bir adam, yalnızlığımla baş başa kalan bir adam, sadece umudu sigarada arayan, geride kalan hikayesi bir yılandan ibaret olan, sevmek istemiyor artık onun yüreği nasıl olsa. Kırılan bir kalp var bak yine de ortada. Kim sahip çıkmak isterse doktoru olacak onun. Sevmiyor artık, istemiyor bu yürek. Azap. Yalandan sevmeler, yalandan sevmeler karşısında ben yazıyorum. Elimden geldiği kadar seni istiyorum. Mevsimim kış oluyor, soğuk senin ellerin gibi. Gözyaşlarım yere düşünce bir alev oluyor. Gel benim ol.